Evet, selamlar herkese. Bugün sizlerle birlikte Ekşi Sözlük'teki sinema entry'lerini okuyacağız. Hazırsanız hemen videoya geçelim. <clears throat> What the fuck? Bir ışık kaynağından çıkan ışınları üzerinde resimler bulunan bir film şeridinden geçirerek bunlarla bir ekran üzerinde sürekli devam eden görüntüler meydana getirme işi ve hatta böylece meydana gelen görüntü olayı. Ayrıyeten halk arasında sinema solunu diye uzatmamak için de kullanılır. Böyle bir terim ilk kez duyuyorum ama. Evet, yani aslında bir nevi söyledikleri doğru. Bu arada şimdi bana şey diyeceksiniz. İşte sen kimsin de işte milletin yorumlarına şey yapıyorsun falan filan. Sen sinemadan ne anlarsın falan diyen insanlar olabilir. Evet, haklısınız. Ben bir şey bildiğimi iddia etmiyorum. Hiçbir zaman da etmem zaten. Ben sadece burada insanlar benimle aynı fikirde mi ya da benden farklı ne düşünüyorlar sinemayla alakalı. Bunları öğrenmek istiyorum ve tabii ki de kendi fikirlerimi belirtmek istiyorum. Bu arada ergen olmak çok zor bir şey, biliyorsunuz değil mi? Bu kadar sivilceyle uğraşmak gerçekten çok zor. Ben ağlamak üzereyim artık. Evet, dünyanın en güzel şeyi. Bu ne? Dünyanın en güzel şeyi en görsel sanat, hatta en iyi sanat. Çünkü hem ses hem görüntü hem de görüntü olanaklarından sonuna kadar yararlanma olanağınız W ile var yazmış. Bu arada buna geleceğim. İlk öncelikle bununla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bu konuyla ilgili çok fazla linç yiyebilirim muhtemelen ama ben sinemayı bir sanat olarak görmüyorum. Buna sonra geleceğim. Karanlıkta yapılan bir iki güzel şeyden biri kesinlikle. Bütün sanat dallarını içinde barındıran bir sanattır. Yani bütün sanat dallarını <laughs> içinde bulunduruyor olamaz ama evet, birçoğunu bulunduruyor. <clears throat> Adı üstünde popüler sinema. Ha, o kadar çok yani sinema dergisi üzerine şeyler yazılmış ki hangisi gerçekten sinemayla alakalı şey yapamıyorum. Bir tutku yazmış birisi. Evet, bir tutku gerçekten. Olmazsa olmaz yaşam biçimi. Çok iyi bildiğim ve ilgilendiğim birkaç şeyden biri. 7. sanat. Sevdiğim film, sevdiğim aktör, sevdiğim insanlar. Bir de mısır patlat, değmeyin keyfime, ortamı. Yani ben insanların cümle yapılarını burada algılayamıyorum. Hani bir de bunu söylemiyorsun da. Hani bir şey söylerken evet karıştırabilirsin ama yazarken <laughs> karıştıramazsın yani. Bu kadar zor olamaz. Sinemasız bir hayat düşünülemez. Sinemasız bir hayat düşünülür ama olmamalı tabii, evet. Sıcak bir yaz günde veya buz gibi bir akşamda yapılabilecek en güzel, en eğlenceli, en yaşam verici şey. Vay be, üstad neler demişsin. Fransız Lumière kardeşler sinematograf... Ben niye böyle bir anda aksana geçiş yaptım? Fransız Lumière kardeşler sinematograf diye bir aygıt yaptılar. George Méliès da ilk filmi çekti. O gün bugündür var işte. Harika bir olay. İlk sesli film 1927'de çekilen şarkıcı Al Johnson'ın oynadığı caz şarkıcısıdır. Evet, bu doğru. Lumière kardeşlerin ortaya çıkardığı bir şey zaten, biliyorsunuz. O ilk sinema olaylarını herkes biliyordur. İşte treni çekiyorlar bunlar birkaç dakika ve sonra bitiriyorlar filmi. Daha sonra bunu gösterime sokuyorlar. Yani gösteriyorlar birilerine ve perdede gözüktüğü zaman tren o tarafa doğru geldiği için insanlar korkup kaçıyor falan. Gerçekten yani o zamanın teknolojisi düşünebiliyorsunuzdur, yani tahmin edebiliyorsunuzdur. Böyle bir şey çok manyakça bir şey. Yani şu an aslında insanların bir şekilde sanal gerçeklik gözlüğüyle yaşadığı şeyleri insanlar o zamanlar bu şekilde yaşamış yani. Başka birinin hayal dünyasında kendimizi kaybetmek. Aslında buradan gerçekten bazen güzel tanımlar çıkıyor yani. Buna inandım şu an. İstiklal'de McDonald's'ın ara sokağında zemin kattaki bir bar. Yani illa farklı bir entry yazacağım diye bu kadar çaba niye yani, anlamıyorum. İnsanların kitap okumaya üşendiği günümüz toplumunda alın burada hazırı var mantığıyla oluşturulmuş bir alt kültür. Kitap kültürünün bir alt dalı olarak oluşturulmasına rağmen günümüzde kendisini oluşturan kavramları geride bırakmış ve başlı başına bir kültür niteliği kazanmıştır. Bu kültürün çıkması ile her kesme hitap edemeyen ana kültürler görselleştirilip her kesme hitap eder olmuş. Yani üstad bu kadar iyi açıklanamazdı be. Fakat asla sinema kendisini oluşturan kültürlerle aşık atamaz. Bu bir rüyayı sizin görmeniz ile başkasının size izlettirmesi arasındaki fark gibidir. Hayal gücü kısıtlanır ve insanlığı tembelliğe iter. Yani şimdi bu konunun üzerine çok fazla konuşulabilir. Ama şuradan başlamak istiyorum. Sinema bir alt kültür değil. İlk öncelikle bununla başlayalım. Hele ki kitabın alt kültürü hiç olamaz. Şimdi ortada resim vardır. Evet, resim kültürünün alt kültürü işte yağlı boya olabilir ya da akrilik boya ya da sulu boya olabilir. Evet, bunlar alt kültür olabilir çünkü onunla alakalı. Ama kitabın sinemayla ne alakası var? Biri bana bunu açıklayabilir mi? Neyse, sonuç olarak kitabın sinemayla herhangi bir ilişkisi, yani alt kültürü olacak kadar bir ilişkisi yok. Ayrıca sinema gayet de kitap kültürünün alakasız bir şekilde ortaya çıkmıştır. Bildiğiniz gibi aslında şu klasik görüntü vardır ya, at. Hani bu şekilde yuvarlak bir şekilde döner çark ve aslında o fotoğraflar hızlı hızlı döndüğünde bir fotoğrafmış gibi gözükmeye başlar bir yerden sonra, o kadar hızlı döner ki video gibi görünmeye başlar. İşte bu aslında sinemanın doğuşudur ve bunlar aslında panayırda gösterilir eğlencelik için, biliyorsunuz ki. Yani aslında sinema niçin doğmuştur? Eğlence için. Yani insanları eğlendirmek, insanlara bir şeyler katmak için. Şimdi kitapla hiçbir alakası yok. İlk öncelikle bu konuyu bir kaldıralım. Günümüzde kendisini oluşturan kavramları Günümüzde kendisini oluşturan kavramları geride bırakmış ve başlı başına bir kültür niteliği kazanmıştır. Arkadaşlar, şimdilik beni mazur görün ve söyleyeceğim şeyler için kusura bakmayın. Kitap okuyan arkadaşlara sesleniyorum ve kitabı seven arkadaşlara sesleniyorum. Kesinlikle üstünüze alınmayın. Kitap gerçekten çok kutsal bir şey ve herkesin okuması gerekiyor tabii ki de. En önemli şey okumaktır. Ama şimdi söyleyeceklerimi lütfen üstünüze alınmayın. Şimdi bakın. Şimdi küfür etmek istemiyorum. Bu yüzden belirli kelimeler kullanarak bu arkadaşa bir cevabım olacak. Şimdi bazı insanlar bazı şeyleri işitsel olarak algılar. Bazı insanlar görsel olarak algılar. Bazı insanlar okuyarak algılar. Şimdi bir sürü algılama çeşidi var. Ve sen gidip görsel olarak anlamaya eziklik olarak bakıyorsan ve tembellik olarak bakıyorsan sen hayatında görürsün yani. Ben bunun dışında başka hiçbir şey söyleyemem. Kusura bakmayın ama bunu söylemek zorundaydım. Burada gelip diyor ki görselleştirip herkese hitap eder olmuş. Ya Allah aşkına. Şimdi bir kere kitap okurken evet bu konuda katılıyorum. Kendi hayal dünyana göre bir şey oluşturursun. Ama sinema sana başka bir bakış açısı katar. Emin ol senin göremeyeceğin bir bakış açısı katar hatta. Çünkü bu tarz filmleri çeken insanlar genelde hayal güçleri çok yüksek insanlar oluyor. Ve kitapta kimsenin göremeyeceği şeyleri gördüğünü düşünerek bunu filme alıyor. Senin gibi gerizekalıların anlayamadığı şeyleri yani. Ayrıca sanki bütün filmler kitaplardan uyarlanması gerekiyormuş gibi. <sighs> Yani şimdi buna ne denir ki ya? Ben anlamıyorum yani. Sen o kadar senaryo yazan insana, o kadar yönetmenlik yapan insana, o kadar fikir bulan insana bunları nasıl söyleyebiliyor? Yani emin ol senin okuduğun birçok yazardan, şimdi gerçekten önyargılı konuşmak istemiyorum, ne okuduğunu da bilmiyorum. Ama okuduğun birçok kitaptan ve yazardan çok daha iyi işler çıkaran yönetmenler, filmler ve senaryolar var. Evet, senin bir film kültürün olmayabilir, bir sinema kültürün olmayabilir. Umarım bu videoyu bir şekilde görürsün ve birazcık araştırmaya başlarsın. Sinema ile, hani kitapla ilgili çok şey bildiğini varsayıyorsun. Umarım sinema ile ilgili de birçok şeyi öğrenirsin araştırdıktan sonra. Başka da diyecek bir şeyim yok. Sinema her yeni sanat dalı gibi diğer sanatlar tarafından horlanmaya maruz kalmış, en kabasıyla görüntü ve ses yoluyla derdini anlatan bir sanat dalıdır. Horlanmaya maruz kalmış mı? O ne demek ya? Evet, yeni bir sanat dalı olduğu doğru. Yani diğer sanat dallarına bakarsak gerçekten çok yeni sayılır. Yani çünkü teknolojiyle birlikte geldi biliyorsunuz ki. Sürekli kıyaslandığı edebiyatla arasında inanılmaz farklar olduğu halde hangisinin diğerinden üstün olduğunu düşünen mal bir zihniyet. Evet, yani hiçbir sanat dalını birbirleriyle kıyaslayamayız. Yani resimle müziği nasıl kıyaslayamıyorsan kitapla da edebiyatla da sinemayı karşılaştıramazsın. Teşekkür ediyorum. <clears throat> İşin asıl sanat olan yanına yansıyan kısmını öğrenmekse mümkün değildir. İnsan ancak öyle var olduğu zaman bunu anlayabilir. Bu nedenle ÖSS ile sinemacı olabileceğini zannederek neden ben film çekemiyorum ki hala, halbuki 4. sınıfa da geldim diyen zihniyetin boşuna dövünmemesi gerekir. Evet, kesinlikle bu doğru. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, üniversite sizi gelecekteki hayatınıza hazırlar. Yani üniversiteye geldiğinizde artık bir şey öğrenmeye çalışmayın. Siz Yani <laughs> anlatılanlardan bir şey öğrenmeye çalışmayın. Üniversite sizin kendinizi geliştirmeniz için gayet önemli bir yer. Ve bu yüzden çok okuyup, çok araştırıp kendinizi geliştirmeniz gerekiyor. Artık lisedeki gibi, ortaokuldaki gibi öğretmenlerinizden bir şey kapmayı beklemeyeceksiniz kısacası. Gelelim sinemanın edebiyatın verdiği özgürlüğü insanların elinden aldığını savunan düşüncede bir eksiklik vardı. Ben anlamıyorum ya, bu insanlar bunları niye yazamıyor ya? Bu eksiklik edebiyat eserlerini sanki okurun kendisinin yazdığı imajıdır. Sonuçta o eserler de bir yazar elinden çıkmaktadır. Evet, kesinlikle katılıyorum. Sonuçta bunlar bir yerden alınmıyor. Sürekli kitaplardan alınmıyor mesela. İnsanlar filmler için senaryolar yazıyorlar. <laughs> Umarım bundan haberin vardır. Eğer bir hikaye anlatacaksan yazar olacaksın, yönetmen değil. Yönetmenlik daha çok yazdırmaktır. Bence sinemada öyle. Tabii yani yönetmenin yazmakla tabii ki de bir alakası yok. Yani bu nereden çıktı bilmiyorum. Bu senaristin işidir. Ama sonuçta önemli olan fikir. Bir kitap yazıyorsan da önemli olan fikirdir. Yani mesela atıyorum bir kitap yazacaksın. Bunu oturup bir anda kitap yazmaya başlayarak başlayamazsın. İlk önce elinde bir fikir olur. Yani mesela ben hangi kitabı yazacağım? İşte şuradan bakayım. Mesela ben Çalı Kuşu'nu yazacağım. Reşat Nuri Güntekin Çalı Kuşu kitabını yazacağım. Şimdi ben bu kitabı bir anda oturup yazmaya başlayamam. İlk önce bir taslak çıkarmam lazım, bir özet çıkarmam lazım. Ben bu kitapta ne anlatacağım diye. Aynı şekilde sinema da öyle. Yani senaristler de aynı şey yapıyor. Sonuçta bir fikir çıkartıyor ve bununla ilgili bir senaryo yazıyor. Yani bilmiyorum. Bunun kitabın alt dalı olarak ki ben hala buna takıldım ya. Bunu nasıl ya? Anlamıyorum ya. Kafam basmıyor. Evet, şimdi muhtemelen ben çok fazla linç yiyeceğim biliyorum bu videoda ama şimdi ben burada iki konuya değinmek istiyorum. Bir videonun daha öncesinde söylediğim filmin sanat olmayışı hakkında. Bir de burada sinemanın aslında gidişatıyla alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Şimdi bildiğiniz üzere bir sürü platform ortaya çıkmaya başladı. İşte Netflix, Puhu TV, Blue TV, işte HBO, yani aklınıza ne gelirse daha bir sürü var da. Şimdi bu platformlar ortaya çıktıkça aslında insanlar bir şekilde eve kilitlenip artık evinde film izlemeye başladı ve sinema algısı çok farklı bir yere gelmeye başladı. Artık sinema salon işi olmadan da yapılabilen bir şey oldu. Yani şimdi insanlar sinema filmi çekiyor. Yani sinema nedir? Gidip izlediğin yerdir. Sen bir şeyi burada izliyorsan film izliyorsundur. Yani sinema salonuna gidiyorsan sen sinema izliyorsundur. Ama güya sinema filmleri artık Netflix için ya da bilmem başka platformlar için çekilmeye başladı. Ve aslında sinema kelimesinin algısı ve değer anlayışı aslında değişmeye başladı. Tabii ki de teknolojinin getirdiği bir durum, yani gayet normal. Sonuçta ilk başladığı zaman da böyle perdelerde izleyemiyorduk sinemayı. O yüzden çok da üstüne gitmiyorum bu konunun. Konunun mu? Konunun. <laughs> Bir de şu konuya değineceğim. Bence sinema, ben gerçekten bu videodan çok fazla linç yiyeceğim ya muhtemelen. Neyse, bunları göze alıyorum. Hepsini içime çekiyorum ve şunu söylüyorum. Sinema bazı yönleriyle sanat değildir. Şimdi biliyorsunuz ki festivaller yapılıyor ve sanat filmleri çekiliyor. Evet, bunları aslında sanat filmi olduğu için sanat kategorisine belki ekleyebiliriz ama şu an sizin gişede izlediğiniz filmler. Aklıma neden ilk önce bu geldi bilmiyorum ama mesela Recep İvedik. Recep İvedik bir filmdir ama bu bir sanat değildir. Neden? Çünkü ticari amaçla yapılıyor.
Gişe filmleri zaten genelde ticari amaçlıdır. İnsanlar para kazanmak için bu filmleri çeker. Yani aslında genel anlamda en başa döndüğümüzde sinemanın yapılış amacı da budur. Para kazanmak. Yani bu sanat filmleri mevzuları çok daha sonradan ortaya çıktı. İnsanlar filmleri para kazanmak için çekiyordu. Ki bizim ülkemizde bu bayağı bir süre böyleydi biliyorsunuz, Yeşilçam mevzularından falan filan. Bu arada Yeşilçam mevzuları falan aslında çok karışık konular. Yani onları sonra da konuşabilirim. Çok girmek istemiyorum şu an. Ben daha o sanat filmi kısmına gelmek istiyorum. Şimdi sanat filmi dediğiniz, evet, festivaller için yapılır, ödüller alınır ve bunlar üzerinden çok fazla para kazanılmaz. Çünkü sinemalarda oynatılmaz. Yani genelde oynatılmaz bu tarz filmler. Bazıları çok tuttuğu için oynatılıyor ama sonuç olarak film aslında sinema dediğimiz olay ticari bir olaydır ve para kazanılır üstünden. Bu yüzden aslında bakarsanız ticari bir amaç olduğu için bu bir sanat sayılmaz. Çünkü sanat dediğimiz şey aslında para amacı güdülmeden yapılan iştir. Bu yüzden sinemayı aslında zanaat olarak saymalıyız. Bu benim şahsi görüşüm. Sanat filmleri için de ayrıca konuşabiliriz. Çünkü onların da aslında mevzuları çok farklı. Ama gene hadi onları yine sanattan sayabiliriz. Hareketli görüntülerle hikaye anlatma sanatı. Sinema kamerasından saniyede 24 kare geçer. Bu hızın üstüne çıkıldığında hareket ağırlaşır. Ağır çekim diye adlandırılan şey aslında hızlı çekim ile yapılır. Evet, yani daha fazla kare koyarsanız daha yavaş hareket eder. Şimdi ben mesela kafamı bu şekilde... <laughs> Bu arada ben stop motion videosunda da aynı şeyi anlatmıştım. Kafamı bu yöne çevirdiğimde 24 karede çeviriyorsam sen bunu 35 karede çekersen çok daha hızlı geçmesi gerekir ama şöyle olur. Neden? Çünkü daha fazla kare var ve o kareyi bir saniyede oynatması lazım. Çok hızlı yapar ama hızlı olmasına rağmen senin kafan çok yavaş döner çünkü çok fazla kare var. Yani bunu neden anlattım bilmiyorum. Neyse, bugünlük 4 sayfa yeter. Ben gerçekten zaten terlemeye başladım ve o çocuğun yorumunu hala unutamıyorum. Neyse. Ona çok sinir oldum ama isterseniz bunun devamını çekerim yani. Daha çünkü 53 sayfa varmış. Daha üstüne bayağı bir konuşabiliriz bu konunun. Ben de sinemadan bahsetmekten zaten hiçbir zaman çekinmiyorum. Kendi fikirlerimi beyan etmekten de çekinmiyorum hiçbir zaman. Bunlar benim düşüncelerim. Benimle aynı fikirde olmayabilirsiniz tabii ki de. Yani bunlar da çok önemli değil. Sonuçta özgür bir ülkedeyiz ve herkes istediği fikrini savunabilir. Teşekkür ediyorum. İyi geceler. Ben bu videoyu 12'de çekiyorum bu arada. O yüzden iyi geceler diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.